Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Twitter'da kullanıcı adınızı nasıl değiştirebilirsiniz, bunu göstereceğim. Öncelikle göstereceğim ayarları hem telefonunuzdan hem bilgisayarınızdan dediğim gibi yapabilirsiniz. Burada öncelikle Twitter'ıma girdiğimde burada daha fazla ayarlar ve destek ve buradan ayarlar ve gizlilik kısmına tıklayacağım. Ve burada hesabın kısmı geldiğimizde buradan hesap bilgilerine tıklayacağım. Hesap bilgileri geldikten sonra burada gördüğünüz gibi en başta kullanıcı adı var. Buradan kullanıcı adına tıklayacağım ve burada gördüğünüz gibi halihazırda zaten alt kısmında gördüğünüz gibi benim Twitter'daki kullanıcı adım bu şekilde burada yazıyor. Buradan örnek veriyorum, bu kullanıcı adımı sileceğim ve burada da dikkat etmeniz gereken yer kullanıcı adınızın 4 karakterden daha uzun olması gerekiyor. Buradan mesela örnek veriyorum, ben bir kullanıcı adı yazıyorum ve burada tabii ki kullanıcı adınızın daha önceden de alınmaması gerekiyor. Burada zaten dediğine göre bu kullanıcı adı zaten alınmış ve lütfen başka bir tane seç diyor. Yani almış olduğunuz kullanıcı adının daha önceden alınmamış olması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi şu anda mavi olduğunda bu kullanıcı adının daha önceden alınmamış olduğunu görüyorum. Ve burada kullanıcı adımı yazdıktan sonra kaydet diyeceğim. Ve şu anda gördüğünüz gibi sol alt kısımda bulunan kullanıcı adım bu şekilde değişmiş oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kadar basit bir şekilde Twitter'da kullanıcı adınızı hem telefonunuzdan hem bilgisayarınızdan bu şekilde değiştirmiş olursunuz. Dediğim gibi bu videomuz buraya kadardı. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle bizlere destek olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda sizlere Twitter'da kullanıcı adını nasıl değiştirebileceğinizi gösterdim. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.